Kohler, inanılmaz bir şekilde bir süreliğine sendeleyerek zayıf bacaklarının üstünde durdu. Yüzü korkudan bembeyaz olmuştu. "Vittoria, tutacağı yerinden oynatamazsın." Direktörün ani paniğine şaşıran Langdon sadece bakıyordu. Kohler, "beş yüz nanogram," dedi. "Manyetik alanı kırarsan..." Vittoria, "Direktör," diyerek onu temin etmeye çalıştı. "Kesinlikle güvenli. Her bir tutacağın düşüşe karşı koruması var. Şarj cihazından söküldüğü takdirde devreye giren yedek pili var. Kutuyu yerinden söksem bile örnek asılı kalacak." Kohler şüpheyle bakıyordu. Sonra tereddüt ederek yeniden iskemlesine yerleşti. Vittoria, "Tutacak şarj cihazından söküldüğünde piller kendiliğinden devreye giriyor," dedi. yirmi dört saat çalışıyorlar. Yedek benzin deposu gibi. Sonra sanki rahatsızlığını hissetmiş gibi Langdon'a döndü. "Karşı maddenin kendisini biraz tehlikeli kılan bazı şaşırtıcı özellikleri vardır Bay Langdon. on miligramlık, yani kum tanesi kadar örneğin iki yüz metrik ton konvansiyonel füze yakıtı kadar enerji içerdiği varsayılıyor." Langdon'un başı yeniden dönmeye başlamıştı. Geleceğin enerji kaynağı. Nükleer enerjiden bin kat daha güçlü. Yüzde yüz verimli. Türev ürünü yok. Radyasyon yok. Kirlilik yok. Birkaç gramı büyük bir şehri bir haftalığına aydınlatabilir. Gram mı? Langdon tedirgin olarak kendini platformdan geriye çekti. Vittoria, "Merak etmeyin," dedi. "Bu örnekler gramın minüskül kesri kadar. Milyonda biri kadar. Nispeten zararsız." Yeniden kutuya uzanarak yükleme platformundan çevirerek çıkarmaya başladı. Kohler yerinde sıçradı ama müdahale etmedi. Tutacak yerinden çıktığında keskin bir bip sesi duyuldu ve tutacağın alt kısmında küçük bir led gösterge çalışmaya başladı. Kırmızı rakamlar yanıp sönerek yirmi dört saatten geriye saymaya başladı. Azalan sayılara bakan Langdon, sinir bozucu bir saatli bombaya benzediğine karar verdi. Vittoria pil diye açıkladı. Bitene kadar yirmi dört saat boyunca çalışacak. Tutacağı platforma geri yerleştirerek yeniden şarj edilebilir. Güvenlik ölçütü olarak tasarlandı ama aynı zamanda taşınmasına da olanak sağlıyor. Kohler hayretten dona kalmıştı. Taşımak mı? Bu şeyi laboratuvarın dışına mı çıkartıyorsunuz? Vittoria elbette hayır dedi. Ama taşınabilirliği onu incelememize yardımcı olur. Vittoria, Langdon ile Kohler'ı odanın öbür ucuna götürdü. Yan taraftaki perdeyi açarak arkasında geniş bir oda bulunan pencereyi ortaya çıkardı. Duvar, yer ve tavan tamamen çelik kaplıydı.
Oda Langdon'a bir zamanlar Papua Yeni Gine'ye hanta vücut dövmelerini incelemeye giderken bindiği petrol tankerinin tanklarını hatırlatmıştı. Vittoria, bu bir imha tankı, dedi. Kohler başını kaldırıp baktı. İmhayı gerçekten gözlemleyebiliyor musunuz? Büyük patlama fiziği babamı büyülerdi. Maddenin minüskül özünden gelen büyük bir miktarda enerji. Vittoria pencerenin altındaki çelik çekmeceyi çekerek açtı. Tutacağı çekmeceye yerleştirdikten sonra kapattı. Sonra pencerenin yanındaki bir kolu çekti. Bir süre sonra tutacak camın diğer tarafında belirmişti. Odanın ortasında duruncaya kadar geniş bir kavis çizerek metal zemin üstünde sakince kaydı. Vittoria dudaklarını gererek sıkıntıyla gülümsedi. İlk karşı madde, madde imhasına tanık olmak üzeresiniz. Gramın milyonda biri kadar. Nispeten minüskül bir örnek. Langdon devasa tankın zemininde tek başına duran karşı madde tutacağına baktı. Kohler da şüpheli bakışlarla pencereye dönmüştü. Vittoria normalde diye açıkladı. Pil bitene kadar yirmi dört saat beklememiz gerekirdi. Ama bu odada yerin altında tutacağa üstün gelecek mıknatıslar bulunuyor. Karşı maddeyi askıdan indirecekler. Ve karşı madde ile madde birbirine değdiğinde... Kohler imha diye fısıldadı. Vittoria, bir şey daha. Karşı madde saf enerjiyi serbest bırakır. Kütle fotonlarının yüzde yüz dönüşümü. Bu yüzden doğrudan örneğe bakmayın, gözlerinizi koruyun. Langdon tedbirini almıştı. Ama Vittoria'nın fazlasıyla abarttığını seziniyordu. Kutuya doğrudan bakmayın mı? Aygıt otuz metreden daha uzakta, son derece kalın plexiglas bir duvarın ardındaydı. Ayrıca kutunun içindeki nokta görünmüyordu, mikroskobikti. Gözlerimi mi koruyayım diye düşündü Langdon. Bu nokta ne kadar enerji? Vittoria düğmeye bastı. O anda Langdon'un gözleri karardı. Kutunun içinde bir ışık noktası parlayarak her yöne yayılan bir şok ışık dalgasıyla dışa doğru patladı. Ve önündeki cama muazzam bir güçle püskürdü. Patlama odayı sarsarken geriye doğru sendeledi. Işık bir süre kör edici şekilde parladıktan sonra içe doğru çekildi. Kendine doğru küçüldü ve minik bir noktaya dönüşerek yok oldu. Langdon görüşünü yavaşça düzeltmek için acıyla gözlerini kırpıştırdı. Dumanlar içindeki odaya gözlerini kısarak baktı. Yerdeki kutu tamamıyla yok olmuştu. Buhar olup uçmuştu. Geriye hiçbir iz kalmamıştı. Şaşkınlık içinde baka kaldı. Tanrım! Vittoria kederle başını salladı. Babam da aynen böyle söylemişti.